DLSS FSR falan hiç umurumda değil, kullanmıyorum, kullanmayacağım. Evden AMD ekranı dezavantajı olur mu? Yıllardır AMD kaçmış taş gibi bilmem ne. Peki niye kullanmayacaksın DLSS ve FSR'ı? Ne manası var? Hani niye diretiyorsun onu anlamadım. Yani bir şey olarak soruyorum gerçekten. Hani ne manası var kullanmamanın? Mr. Banu 39 milyar canımsın. En iyi abonem, hoş geldin. Yo, FSR de kullanmayacağım diyor. Fanboy'la alakası yok. Hani şeyi anlamadım. Niye kullanmıyorsun? Oynamaz Sharp cam gibi görüntü teknoloji çok az asıl bulanıklaşan nefret ediyorum. FSR 3 kullan. DLSS 3 kullan. Onlar bulanıklaştırmıyor. Bir de ustam sen denemedin hiç. Yani 580 var bende dedin. Sen denememişsin açıkçası. Yani ne yazık ki sen hiç hayatında FSR veya DLSS denemedin. DLSS zaten deneyemiyorsun. FSR denediğinde FSR 1.0 deneyebiliyorsun. Çünkü sende şey var. Yani 580 var. Yani bence kullanmadığın teknolojiyi çöpe atma. Ha sen AMD almak istiyorsan AMD al. Yani sen kendi biraz sanki şey kendine AMD yolu yapmak istiyorsun. O yüzden AMD şey yapıyorsun. Yani bize anlatmana gerek yok ustam. Ben ucuz bulduysan AMD al yani. O kendi kararım. Ben önermiyorum. Şu yüzden önermiyorum. Çünkü Nvidia'da daha fazla teknolojik alıyorsun. Aynı verdim paraya. Ama yani o benim şeyim. Ben her zaman öyle. Ya ben her zaman Nvidia'nın şu andaki teknolojiyle çok daha fazla artı olduğunu düşünüyorum. Evet, Tunan arttırdı. Aynı verdiğim param 4090 2K Euro 7900 XTX. Ustam 4090 ile 7900 XTX'i karşılaşacak kadar salak mısın? Özür dileyerek söylüyorum bunu, hani alınma. Ama yani aynı segmentte bile olmadıklarının farkındayız değil mi? Yani 4080 desen neyse anlayacağım da yani 4090 ile karşılaştırdığının farkında mısın? Yani 80 desen ki 80 de pahalı 4000 şey 7900 XTX'e göre. Neyse diyeceğim ama 90'la karşılaştırdığın farkında mısın yani? Hani 90 aptalca bir şey, bunun farkındayız değil mi? Ya evet, BMW ile Ferrari karşılaştırmak gibi bir şey ki hani bu arada iki tarafa da haksızlık. Onu da söyleyeyim. Hani 90'a kafa tutabilecek bir şey yok. Piyasada yok direkt. Fluid Motion Frame muhabbeti FG kadar verimli mi? Daha onu o kadar görebilecek bir oyun yok ne yazık ki. Zamanla. Ya kötü değil ama. AMFG, FM. Yani not bad. Ki evet segmentleri farklı oğlum. Yani hadi karşılaştıralım. Evet yani ama 4080 dese ki 4080 de 2200 dolar daha 200 euro daha pahalı. Hani orada mesela evet şey diyebilirsin, 200 euro değecek bir fark yok diyebilirsin. 79 çift 0 XX daha iyi diyebilirsin. Kendi kararın da yani 490'dan karşı, yani 90'la karşılaştırdığında sen kaybedeceksin her zaman. Ben kaybetmeyeceğim bu savaşı. Hani onu bil istiyorum. Yani 90 çünkü skip geçiyor. Nvidia neden 4000 serisi Super'la 2000 serisi karşı reklam hazırlamış ki? Amaçları o. Amaçları o. Çünkü 20 puan için mi? Ustam GP Monkey mi attın gerçekten? Sen benimle taşak mı geçiyorsun? Yani kanıtın bu mu? Bu mu bilgimiz? Buraya mı düştük? Bu mu yani gerçekten? GPU user bench mi alsaydım? O daha kötü. Onu alsaydım daha da patlardım. Hani bu siteden gerçekten bir bok kapıştırabileceği, sen şeye de inanıyorsundur. G bottleneck gerçek mi? Yüzde kaç bottleneck veriyor sitelerine inanıyorsundur. Ki yani evet 100 üzerinden 20 puan fark varsa da bu arada hala hazırda farkını hak ediyor. Onu da söyleyeyim. Hani attığın site seni bile ya, bu boktan site bile kendisini kanıtlıyor. 20 puan fark var lan. Bir jenerasyon farkı demek bu. Evet ya, düşük gördüğüm fark da %21. Ha bir de kötü şey yapmışsın. 7900 XTX'e dandik kart seçmişsin. Düzgün bir kart seçseydin bari. TUF yerine. Bir Euro bir tane daha 7900 XT Crossfire. Ama işte. Abi bu adam gidip ondan sonra millete işte AMD daha iyi diye forumlarda millete gidiyor şey aldırıyor. 580 aldık diyor. Sonra adam geliyor anasını senin ananı küfrediyor. İşte sıkıntı o oğlum. Ben o yüzden öneremiyorum. Millete böyle hani sırf kendi aldığını daha iyi kanıtlamak için yalan söylüyorsunuz. Millet gidiyor ondan sonra yanlış bir şey alıyor. Ondan sonra sizi sövüyor. Aldırmıyorum, niye aldırayım? 3070 var bende. E o zaman niye mal mal konuşuyorsun? Yani niye böyle mal mal konuşuyorsun? Yani hali vakti beyni de yerinde olan birisin belli. Niye böyle aptal aptal şey niye bunu savunuyorsun oğlum? İkisinin tarafını tutmuyorum. Abi hiçbir şey tutmuyorsun. Beynin yok senin. Anla ki yani. Ustam bu konuda lütfen bakın bak şey yapmak istemiyorum. Abi çok ayıp değil. Çünkü bak şunu anlatamıyorum arkadaşlar. Sizin bunları yazmanız, şey yapmanız millete diyor ki abi arada 1000 dolar fark var bilmem ne. Adam bundan sonra yanlış bir şey alıyor. Sıkıntı o. Yanlış bir şey aldığı için insanlar yanlış yönlendiriyorsun insanları. E sıkıntı o. Yani karşılaştırdığın şey bile mantıklı değil. O beni çok üzüyor. Zaten o kadar parası olan biri de onları ben de bilmiyor. Tam tersine. Arkadaşlar çok para çok yani bilme, bir de adam mesela parasını başka bir şeyle kazanıyor. Bir alet alıp mutlu mutlu oyun oynamak istiyor. Adam parası nasıl kazandığıyla bilgisayar dizmenin ne alakası var? Bilmeyebilir. Bilmek zorunda da değil. Yok 7000 serisinde bu arada driver olarak AMD'de ben 7000 serisi hani birçok tanıdığım var. Ama yani şey direkt driver olarak hani driver kalitesi olarak 7000 serisinde ben mesela laf etmiyorum. Bence edilecek bir durumu da yok. Ha donanım şey yazılım eksikliği var. Yazılım eksikliğinden kastım şey. Hala oyunlar çıktığında driver çıkmıyor. Oyun çıktığında 2 hafta sonra çıkıyor. Mesela geçenlerde Finals'da, geçen hafta Finals'da 125 FPS arttıran update geldi. Lan Finals öldü. Finals öldü. Geçen hafta oyuncu sayısı zaten 30 bine düşmüştü. Ya oyun öldü abi. Yani oyun öldükten sonra driver çıkarsan benim ne sikime yarıyor?
Nasıl bilmiyorum System Integrator. Abi System Integrator olmak ekran kartlarını biliyor olmak değil zaten. Hani ne alakası var arkadaşlar? E ben de yazılımcıyım anasını satayım o zaman. Sen de sana göre daha fazla biliyorum diyeyim ben de. Çünkü olay yazılım. Ne alakası var oğlum bunun? Yani 7900 XTX ile 4090'ı karşılaştırma kadar mantıksız bu dediğin şey. Random kelimeler söylüyorsun. O da Nvidia'nın kontrol paneli daha iyi Nvidia'dan. Yeni şeyim diyorsun. Evet, katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Ama onun da kendi eksiklikleri var. Zaten Nvidia'nın kontrol paneli kullanılmasın diye var. O hani şey değil de. Nvidia kontrol paneli değiştireceğini düşünmüyorum. Oraya insanlar girsin istemiyor. Cagan yes yazabilirsin. Intel yeni bir arka ekran kartı çıkartır mı? Çıkarır. Ama şaka. Oraya ellensin istemiyor. Yani o biraz daha kompleks şeyler. Kompleks ayarlar. Ellemesin istiyorlar. Hani bilen ellesin, o yüzden de şeyi kolaylaştırmayalım kafası. Zaten o yüzden de GeForce Experience olayı çıktı ya. One click. Bir tıklıyorsun, her şeyi ayarları yapıyor. Hani bilen için korkutucu bir arayüz yapalım. Bilmeyenler için şey yapalım. Ya siz ellemeyin kardeşim diyor harbiden. Ne bu sene şey yapar mı? Pas geçer mi? Ben 5000 serisinin yenisini senenin sonunda görürüz diye düşünüyorum. GPU'da Intel daha mı AMD mi? Intel tabii ki de oğlum. AMD o kadar kumar değil. AMD'de en azından ne alacağını biliyorsun. Evet, alman gereken full potansiyelini almıyorsun ama her şey çalışıyor. Hani arada hani random çökmeler yaşarsın ama AMD çalışır bir şey. Intel'de çalışmayabilir bazı şeyler. Ama Intel'in yazılım desteğine daha çok güveniyorum enteresan bir şekilde. Adamlar çatır çutur update getiriyor bu aralar. Nvidia X'in oyunları optimize çok kötü yapıyor. Katılıyorum. Hiçbir zaman kullanmadım. Intel beklediğimden daha iyi gidiyor ya. Yani beklediğimden çok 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 daha iyi gidiyor. Ama bir de tam performans almak için böyle ayarı açmak gerekiyor. Yeni versiyonlarında ona gerek yok. Yeni yeni cihaz aldığında zaten onlar açık geliyor. Nvidia'nın işlem çıkarması yok mu peki? Yok. ARM almaya çalıştılar zaten onu. Ama ARM'i aldırtmadılar. Hemen abone olun.